Allah katında şehit olan kimse için altı özellik vardır. Altı şey olacak. Bir, dökülen ilk kanıyla beraber bütün günahlar affedilir şehitlerin. Allah'ım şehitlerimizin cümlesinin amel defterindeki hata ve günahlarını, ibadet borçlarını affet ya Rabbi. Şehitlerin bütün günahları affedilir ilk damla kan vücudundan çıktığında. İki, cennetteki makamı ruhunu Azrail'e teslim etmeden gösterilir. Cennette gideceği derece gösterilir ona. Üç, kabir azabından beraat eder. Şehitlere kabir azabı yokmuş demek. Hadis-i şerif. Yine dördüncüsü, en büyük korku, cehennem korkusundan emin olur, kurtulur. İçine cehenneme düşeceğim, eyvah ne olacak korkusunu alır onun içinden Allah. Bu korku da ilginç bir şey. Değil mi? Bazı şeyler var, korkusu azabından beter. Bazen korkmak daha ağır bir ceza yani. Beş, kendisine iman elbisesi giydirilir şehitlere. Allah şehitlere iman elbisesi giydirir. Altı, ve onlar ahiret yurdunun nimetleriyle, yani hurilerle nikahlandırılır. Akrabalarından yetmiş kişiye şefaat etme hakkı verilir. Şehitler akrabalarından yetmiş kişiye şefaat hakkı verilir. Allah cümlesine rahmet eylesin. Değerli kardeşlerim, peki biz mezar ölüyle konu, konuşur mu? Evet, konuşuyor. Bir kul mezara konulduğunda ruhu onu takip eder. Ruh alındı ya, Azrail aldı ya ruhu, gitti. Gökyüzünden geri döndürülür onlar. İyilerin ruhu gökyüzüne hoş bir koku yayar ve o hoş kokudan dolayı gök ehli ona dua eder. Sonra o geri döndürülür. Kötü insanın da ruhu gökyüzüne pislik kokusu yayar. Gök ehli lanet eder. Azrail'e der ki ne getirdin bunu? Defet, gönder geri. Bizi rahatsız etti, ibadetlerimizi rahatsız etti. Ağzımızın tadını bozdu, götür şunu derler. Cenaze mezara girinceye kadar ruh da onu takip eder. Mezar, kabir, toprak o ölüyle konuşur.
Ne, ne konuşacak? Kaçıp durduğun ölüm işte buradaydı. Hani üstümden koşuyordun, oynuyordun, geçiyordun. Hiç girmeyeceğim zannediyordun. Şimdi artık hesap günü der. Peygamberimiz aleyhisselam buyuruyor ki, kabir cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Hadis-i şerif. Ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Allah hepimizin Rabbim kabrini, ana babalarımızın, bütün ölmüşlerimizin mezarlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Suallere cevap verilirse güzelce, mesela biz Müslümanlara hep söylüyoruz, bilhassa beyler, erkekler şu ayakta pisuvarlara tuvalet yapıyorlar. Yapmayın. Yapmayın. Mekruhtur. Üstünüze sıçrıyor. Kabir azabının en büyük sebebi tuvaletteki idrar sıçrantılarıdır diyor Peygamberimiz. Tuvaletteki idrarı üstüne sıçratıp o elbiseyle namaz kılmak. Kabir azabının en büyük sebeplerinden biri budur diyor. Ama cami dernekleri bile pisuvar koyuyor ya. Siz nasıl bir cami yapıyorsunuz ya? Siz nasıl bir Müslümansınız? Kardeşim yapmayın etmeyin ya Allah aşkına ya. Kardeşlerim oturarak ve mümkünse üstünüze başınıza sıçratmayacak şekilde dikkatli tuvalet adabını çocuklarınıza öğretin. Çocuklar tahareti bilmiyor. Ana baba öğretmezse kim öğretecek? Yani oğlan çocuğuna ya babası ya abileri, kız çocuğuna ya annesi ya halası, teyzesi, yengesi, çocuklarınıza tuvalette nasıl temizlenilir? Su nasıl kullanılır? Suyla taharet nasıl yapılır? Öğretin. Ayıp değil bunlar. Bunlar bir kitapta filan yazmıyor. Biz Müslümanız. Müslümanların, kardeşlerim, bizim namazımız mesela abdest noktasında en önemli şey tuvalet taharetidir. Abdest için. Abdest almak için tuvaletten sonra bir otuz kırk adım yürümeliyiz. Onun için onlara dikkat etmeliyiz. Peki ölü ölüyle konuşur mu? Evet. Ölüler konuşacak. Birbiriyle konuşacak. Bu var. Yani iyilerde, kötülerde, hatta cehennem ehli, cennet ehli birbiriyle de konuşacak. Adam soracak. Ya bizim mahallede bir adam vardı filanca, nerede acaba diyecek. Çok dindar görünen bir adam.
Bir bakacak ki adam cehennemde. Allah Allah. Ya sen bize dini öğretiyordun. Ya perşembeleri televizyonda bize sen din anlatıyordun Ömer Hoca. Ne iş bu? Ya Allah bizi güzel konuşan değil, İslam'ı yaşayan Müslümanlardan eylesin. Güzel konuşmak yetenektir Müslümanlar. Bir, bir yetenektir yani, resim çizmek gibi. Takva filan değildir. Takva başka bir şeydir. Takva, vücudunun üçte ikisini açmış bir kadını gördüğünde başını öne eğmektir takva. Başkası hangi günahı işlerse işlesin benim Allah'ım var deyip Allah'tan utanmaktır takva. Allah bizi takva sahibi Müslüman eylesin. Yani çalmak, elimizi uzatacağımız kadar yakın olsa bile çalmayanlardan. Can yakmak, gücümüz yetecek kadar güçlü olsak bile Allah'ın yarattığı hiçbir canlının canını yakmayan kullardan Allah eylesin bizi. Değerli kardeşlerim, ölüm, bu ruh mezarda münker nekir sualleri sorup iyi bir kulsa o cevabı verecek. Peygamberimiz diyor ki ölüler mezardayken sizin ayağınızın bastığında o otların çıtırtısını bile duyarlar diyor Peygamberimiz. Ayaklarınızın pıtırtısını duyar diyor ölüler. Çünkü henüz o kabrindedir, ruhu da onu takip etmiştir. Şu vücut kardeşlerim, bu kasa, bilgisayar kasası. Yeni modeli çıkacak, ahirette başka model verecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.